Herkese merhaba. Bugün size serbest muhasebeci mali müşavir meslek mensupları tarafından müşterileriyle ilgili düzenlenmiş olan muhasebe hizmet sözleşmesinin feshi ve bildirim süresiyle ilgili bir takım bilgiler paylaşıyor olacağız. Malum muhasebe hizmeti alırken ya da sağlanırken sözleşmenin nasıl ve hangi koşullarda sona erdirileceğini bilmek önem taşıyor ve aynı zamanda da sözleşmedeki maddeleri ve eklerindeki KVKK ile ilgili olan bölümleri mutlaka okumak, üstünden geçmek önemli. Bu nedenle serbest muhasebeci mali müşavir sözleşmelerinde fesih süreçlerinin sözleşmede belirtilen hükümlere göre şekilleneceğini bilmek gerekiyor. Dolayısıyla bu hükümlerle ilgili standart sözleşmede değişiklik yapılması gerekiyorsa müşterinin talebiyle ilgili olabilir ya da meslek mensubunun kendi belirlediği bir takım özel süreler olabilir. Dolayısıyla bunun düzgün bir şekilde ilgili maddelerde tanımlanması gerekiyor. İşte bir de biz de bu yazıda bu serbest muhasebecilik mali müşavirlik hizmet sözleşmesi ile ilgili fesih sürelerine ilişkin birkaç konu hakkında bilgi paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle muhasebe sözleşmesini sonlandırmak isteyen taraf meslek mensubu olabilir, müşteri olabilir. İmzaladıkları sözleşmede fesihle ilgili maddeyi incelemeleri gerekiyor. Bu TÜRMOB'un e-Birlik sisteminde yer alan örnek sözleşmede aslında fesih şartları açıkça belirtilmiş durumda. Eğer sözleşmelerde sonradan indirilip müşteri veya meslek mensubu tarafından başka bir hüküm belirtilmemişse genel kurallar çerçevesinde işte tip sözleşme düzenlenmişse oradaki sürelere dikkat etmek gerekir. Mali müşavirlik sözleşmesi tarafından taraflardan biri tarafından haklı bir sebep gösterilerek her zaman feshedilebilir. Bu da sözleşmedeki maddelerde aslında hak sebeplerinin neler olduğu belirtilmiş durumdadır. Meslek mensubunun uhdesinde bulunan defter ve belgelerde bir ay içerisinde iş sahibine devre teslim tutanağıyla geri verilmesi gerekiyor. Eğer bu kişilere ulaşılmazsa ya da kişiler almak istemezse bunlar mükellefin bağlı olduğu vergi dairesine verilmelidir diye bir hüküm var. Ama uygulamada ne kadar uygulandığı konusunda tam bir bilgimiz yok açıkçası. Tarafların tazminat hakları da yine genel hukuk kurallarına tabidir. Tabii bu yine mali müşavirlik sözleşmelerinde de bununla ilgili tazminat hükümlerinin bazı bölümleri var. İşte örneğin bir yıl süren hizmet sözleşmelerinin süre bitmeden feshi halinde kalan süreyle ilgili tutarların hizmet veren mali müşavire ödeneceği ilişkin genelde tip sözleşmede var. Ama bunlar bazen değiştirilebiliyor. Sonraki dönemle ilgili talep edilmeyebiliyor. Dolayısıyla bu maddenin de özellikle incelenmesi ve taraflarca işin başında sözleşme düzenlenirken net bir şekilde belirlenmesi gerekiyor. Mali müşavir haklı bir sebep olmadan, tabii ki sözleşmede yazılı olan haklı bir sebep olmadan hizmeti bırakırsa, aldığı peşin ücret de varsa henüz vermediği işlemlere ilişkin bunu iade etmek zorunda kalabilir. Dolayısıyla bununla ilgili de verilen hizmetler, verilmeyen hizmetler veya tazminat hükümleri olarak bu sözleşmede herhangi bir hüküm var mı ona bakmak lazım. Yani örneğin bir yılın içerisinde müşteri haklı bir sebep olmadan sözleşmeyi sonlandırırsa ve sözleşmede de kalan süreye ait bedel sözleşmenin sonlandırılması halinde isteğe bağlı olaraksa bile meslek mensubunda kalacaktır deniyorsa tabii o zaman bu aldığı ücreti iade etmek zorunda kalmayabilir. Yine iş sahibi yani müşteri tarafından yapılan zorunlu harcamalar ve fesih tarihine kadar alan işlenen ücretler de geri ödenmeyebilir. Bu sözleşmedeki ilgili maddeye göre müşteri sözleşmeyi haklı bir sebep olmaksızın feshederse kalan sözleşme süresine ilişkin tüm ücretleri ödemekle yükümlü olabilir, olmayabilir. Bu sözleşmede ne şekilde belirlendiğine bağlı olarak değişebilir. Tip sözleşmede bir değişiklik yapılmamışsa kalan süreye ait ücretin ödenebileceği şeklinde bir hüküm bulunmaktadır. Sözleşmenin sona ermesi için belirlenen diğer durumlarsa taraflardan biri gerçek kişi ise ve vefat ederse sözleşme kendiliğinden sona ermektedir. Eğer varisler işe devam edecekse bu kişinin tüzel kişi olup olmaması ya da gerçek kişi olup olmamasına bağlı olarak da değişebilmektedir. Dolayısıyla bununla ilgili yeni varislerle yeni sözleşme yapmak gerekebilir. Eski sözleşmede vefat nedeniyle sona erebilir gerçek kişi ise. Ortaklık bürosu veya şirket olarak faaliyet gösteren taraf tasfiye veya iflas ederse sözleşme sonlandırılabilir ya da tasfiye halinde ya da iflas halindeki durumlara göre yeni sözleşme düzenlenebilir. Sözleşmede buna ilişkin bir takım hükümler varsa tabii ona uyulması gerekebilir. Bir de her zaman olduğu gibi taraflar zaten karşılıklı anlaşarak sözleşmeyi feshedebilirler. Süresi belirli bir sözleşme sona ermeden en az 15 gün önce veya sözleşmede belirlenen süreye göre karşı tarafa yazılı bildirim yapılması koşuluyla feshedilebilir. Taraflardan biri eğer sözleşmede belirtilen yükümlülükleri yerine getirmez ya da sözleşme kurallarına aykırı hareket ederse diğer taraf sözleşmeyi tek taraflı olarak feshedebilir. Bu zaten sözleşme hükmü olarak belirlenmiştir. Muhasebe hizmet sözleşmesinin feshi hukuki sorumluluklar doğurabileceğinden dikkatli şekilde ele alınmalıdır ve başından taraflarca dikkatli bir şekilde konuşulmalı, belirlenmeli, değiştirilmek istenen maddeleri varsa bunlar da özel hükümler olarak değiştirilmeli ya da eklenecek maddeler varsa eklenmesi önemli. Sözleşmenin feshi sırasında tarafların haklarını ve yükümlülüklerini bilmesi olası hukuki ve mali risklerin önüne geçmesinde de yardımcı olacaktır. Eğer bir fesih durumu söz konusuysa sözleşmede belirtilen şartlara, sürelere uygun hareket etmek hem meslek mensubu olan mali müşaviri hem de müşteri açısından sürecin sağlıklı ilerlemesini sağlayacaktır. Bu TÜRMOB'un e-Birlik sistemindeki sözleşmenin ilgili maddesinde şu şekilde verdik. Burada sözleşmenin sona ermesi 8. maddede düzenlenmiş durumda. Buranın üstünden geçelim. Şimdi diyor ki taraflar haklı nedenlerle ve tek taraflı olarak aralarındaki sözleşmeyi her zaman feshedebilirler. Bu takdirde meslek mensubunda bulunan defter ve belgeler iş sahibine bir ay içinde devir teslim tutanağıyla gerilebilir. Yani yazılı olarak vermeniz önemli.
Aksi halde size vermediğiniz bir takım defter ve belgelerle ilgili ileride bir iddia da bulunulabilir. Tarafların tazminat hakkı genel hukuk kurallarına tabidir. Üzerine aldığı işi haklı bir sebep olmaksızın bırakan meslek mensubu iş için almış olduğu peşin ücreti geri vermek zorundadır. Dolayısıyla burada haklı bir sebep olup olmaması konusu önemli. Buna avanslar da dahildir. İş sahibi adına eğer müşteri adına zorunlu olarak yapılan giderlerle sözleşmenin feshi olduğu tarihe kadarki ücretler geri ödenmez. Sözleşmede eğer özel bir değişiklik yapılmamışsa bu şekilde devam eder. Sözleşmenin iş sahibi tarafından haklı sebep olmaksızın veya meslek mensubu tarafından haklı sebeple feshi halinde kalan süre iş bedelinin tamamı iş sahibince meslek mensubuna ödenir. Eğer bu maddede de bir değişiklik yapılmıyorsa ya da bu maddenin bu bölümüyle ilgili bir değişiklik yapılmamışsa taraflarca müşteri bunu ödemek zorunda kalabilir. Bu durumda da müşterinin bu maddeyi düzenlerken buna göre meslek mensubuyla eğer ödenmez gibi bir hüküm koymak istiyorsa, meslek mensubu da bunu kabul ediyorsa buranın değişmesi gerekiyor. Sonra iş bu sözleşme ilişkisi tarafların gerçek iş olması halinde ölümü, ortaklık bürosu veya şirket olması halinde tasfiyesi veya iflası ile tarafların karşılıklı anlaşarak sözleşmeyi feshetmeleri yahut süresi bitiminden 15 gün önce karşı tarafa bildirim yapılması suretiyle sona ermektedir diyor. Burası da bu madde. Taraflardan herhangi birinin iş bu sözleşmeden kaynaklı yükümlülüklerini yerine getirmemesi veya bu sözleşme yükümlülüklerine aykırı davranması halinde karşı taraf tek taraflı olarak sözleşmeyi feshedebilir. Yani şu maddesinin şu bendine göre siz yükümlülüğünüzü yerine getirmediniz diye meslek mensubu da söyleyebilir müşteriye. Müşteri de yine meslek mensubuna iddia edip bu sözleşmeyi feshedebilir. Bununla ilgili de yazılı bir bildirim yapması noterden gerekmektedir. Evet, özetle mali müşavirlik sözleşmeleriyle ilgili bilgiler bu şekilde. İlgili maddenin de üzerinden geçmiş olduk. Dolayısıyla meslek mensupları sözleşmeyi aslında düzenlerken hangi durumlarda feshedilebileceği ve bu durumlardaki hak ve yükümlülüklerin taraflar açısından ne olacağını mutlaka başından sözleşmenin imzalanmasının dışında da konuşmasında fayda var. Evet, bugünkü içeriğimiz de bu kadardı. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Faydalı olması dileklerimizle.